Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oluyor lan? Bazen böyle şeyler geliyor ama neyse. Oha 120 oyun. Arkadaşlar bir maçta Allah Kur'an Kerim çarpsın. 17 gol attım. Allah Kur'an Kerim çarpsın. Ya arkadaşlar niye böyle yapıyorum? Çünkü rastgele rastgele. Böyle yapınca çünkü hemen dakika geçiyor ya.
Sizinle aynı bölgede oturan yaramaz kadınları keşfetmek için Glove uygulamasını indirin.
Böyle bu ne lan?
18 yaşından büyük olduğunu
Bunu yapınca daha az şey oluyor. Yani hemen bitmiyor. Bak hatta göstereyim. Bak. Buraya yaptım. Rakama bakın. Aga be. Brezilya'ya karşı ne güzel bir şey değil mi? Yani bir kazan. İki offside. He? He. Şimdi karısı yaptım. Paulinho vurdu kaleci yani. Kaleci çıkardı. Şöyle. Ya hey. Şöyle. Şu. Abi buna beleş diyen vallahi adam değildir. Baksana gole bak abi. Ya bili bil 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 ya bili bil bil. Bu arada bu videoyu kuzenim Efe izliyorsan cumartesi ya 2 gün sonra babaanneme gel. Oy! Kaleci! Ya sen ne yapıyorsun? Kaleci! Kaleci manyamış. Bu ne lan? He? Abi kaleci hiçbir şey yapmadı ki. Niye hiçbir şey yapmadı? Ne? Abi bu kim ya? Adam çıkardı. Adamın amına koyayım. Marcelo. Şu Neymar herhalde. Neymar git git. Amına koyayım nasıl çıkardın ya? <gasps> Sen çıkar. Amına koyayım ya. Aha. Biri yorum mu yazmış? Yok. Abi ya. Vallahi doğru bildim. Amına koyayım. Adamın içinden geçtin, topu nasıl alamadın? Bu. Senin vuracağın ayağın amına koyayım ben. Amına koyayım. Vur vur. Abi bu ne, uzaktan her golüm, her şutum gol oluyor. Bu ne lan? Kaleci herhalde azıcık bir uzaktı yani, orada uzak mı mesela, yani yüksekten gelen topu kurtaramıyor. Zaten kim kurtarır amına koyayım. Yakından da kurtaramıyor. Kurtarıyor da. Ne? Abi ne? Abi dur abi. Abi direkt. Abi bu ne? Abi direkt. Aa. Ana. Dani Alves, sana top vermeyeceğim. Dani Alves, sana top vermeyeceğim. Amına koyayım. Yani PES'te o kadar kötü ki. Yani bana göre kötü abi. Bu ne ya? Abi Mustafa Muhammed bile bundan daha iyi. Zaten Mustafa Muhammed'i kimse geçemez. Onu diyen Kerem. Amına koyayım iki tane. Lan bu ne? Allah aşkına şu topların birini bari kurtar ya. Bu ne lan? Dakika 16 gol diyor. Ya gol. Abicim niye bile uzaktan paralarına vuruyorsun ya? Onun parasını sen mi ödüyorsun şerefsiz? Ben o zaman oradan vururdum ama direkt olurdu. Ulan bende şans yok. Arkadaşlar bu arada geçene bu lan öyle şeyler yapayım mı? Yani atayım mı YouTube'a kanala? Amına koyayım. Nasıl çıkardın? Nasıl çıkaramıyordun? Ana. Çıkar deyince çıkarıyor. O zaman çıkarma.
Öf. Escobar Reina, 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 Muskopar gol. Ana sonunda kurtardın yani sen de. Sonunda. Oy. Ben nasıl... Abi dur tam göremedim. Oy. Abi nasıl vurduğunu gördünüz değil mi? Zaten gören gördü. Vur vur. Abi vurmuyor, 5 saat bekliyor ya. Ne? What the shit fuck? Gel gel. Senin karısı yapayım gel. Bu arada o küfür değil yani. Ben de birisinden oldu. Ben gel gol. Direkt mi? Direkt sesi geldi abi. Direkten. Ay doğru değil mi? Direkte aşağı girmiş. Ne? Abi nasıl ayak kayamıyor? Bota bak. Bot ama bayağı kaliteli. Ama ne koyayım, niye penaltı vermiyorsun? Yok penaltı değil lan. Faul evet. Penaltı kalenin ora. Ben şöyle demir takalım. Akalım akalım dem. Abi adam çıkardı. Bak küfür edeceğim. Ya ben öyle vurmadım. Aman koyayım ben öyle vurmadım. Arkadaşlar 10 golde ya da 10 gol atayım mı? 10 gol atıyorum bu arada. Artık 1'leri 2'leri 3'leri 4'leri 7'leri bıraktım. 10 gol atıyorum. Gol. Ya spikerin zahmet. Şu an 8-0 olmuş durumda. <laughs> Paulinho niye koşmuyorsun? Abi çalımları gördünüz mü? Ya neyse birazcık gol atayım geliyorum. Ya da zaten bu maç yok ya. Durdurmasam mı? Dur bir tane daha gol atayım ben geliyorum.
Onu da kurtaraydın yani kardeş. Neyse ya, durdurmayacağım. Siz de ne kadar pro oynadığımı görün. Aslında bot ya. Evet ya, kendime pro saymayayım, bot yani. Özür dilerim arkadaşlar. Bot olsa siz de öğrendiniz. Yani bu Efe. Evet. Bu adam Efe. Evet. Bizim Efe bu adam. Efe'nin kanalında benim şeylere bakabilirsiniz. TBC Lord bir şey miydi? Yani Amber resmi vardı arkadaşlar. Benim kanalımda Amber resmi vardı. O kol... Abi toptan niye kaçıyor Neymar? Amına koyayım. Paris Saint Germain'da GS'ye gol atmayı biliyor. Çocuklara gol atmayı biliyor. Paris Saint Germain maçta çok kötü olduydu ama. Neyse. Ben niye şimdi salak gibi anlattım? Abi kurtar bari, kurtar ya. Çocukluğumu da ilk gösterim. Çocukluğumu da seviniyor. Valla bugün kahvaltıda seni yedim ama özür dilerim. Koş! Abi be! He? Ne? He sonunda. Oy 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 oy. Abicim benim bak. Estağfurullah. Abi ben niye hala 11 yapamadım? Ne? Topu niye alamadın lan? Lan topu al, topu amına koy. Ya. Ya. İstediğim şeylere basmıyor ya. Çok kötü. Bazen basmıyor. Mesela şimdi öyle bak olmasaydı. Ya. Şimdi sana atacağım kanki. Daha ilk yarı, ilk yarı, ilk yarı. Abi keşke gol olsaydı ya. Oy! İlk yarı, ilk yarı 12 gol. Ben ikinci yarı kaç tane gol atacağımı gösterince. Arkadaşlar skora bakın. Bak. 20-0, 20-0, bay bay.